Oh yeş.
Oha! Ya siktir ya, ben daha çok öldürmüştüm. Ya oha <laughs> tamam. <laughs> Doğru doğru.
Abi ben niye hep eziyim? Çok kötü hissettim.
Abi beş yüz vurmuşsun direkt. <laughs>
Abi ben hep sizi koruduğum için o yüzden şey yapıyorum. Kendimi feda ettiğim için hep ben
Hep sen sonuncusun.
yani.
<laughs> Sıfırda bile sonuncu.
Yoksa yani ben aslında yoksa yani ben şey yaparım yani aslında yani yani evet öyle yani.
Yaparsın.
Yani yoksa aslında ben neyse tamam.
Abi Rochett'le ne yaptın ya? Hack mi açtın?
Abi ya <laughs> Rochelle demek.
O- Oha talantlı helal. Helal sa- vay, helal derken oldu şimdi. <laughs> Sonuncu.
Oh yeş bana. Nar. Nişangon. Of Eray of omuzum ağrıdı ya. Cidden. Niye yüklenmiyor, bir şey oldu.
Yok, bekliyoruz.
Ya abi ya.
Hı, ben başladım. Boşta Elis. <laughs> Abi.
Ya abi yapmayın şöyle espriler ya.
Şeyleri tükettiler, medikleri. <laughs> Sana kalmadı.
Merek.
Tamam, sana bir tane kaldı bak.
Niye çığırdım onu bilmiyorum.
Hadi sırf senin için bıraktılar Erhan.
Teşekkür ederim her zaman.
Ready to fight.
Diyor hadi diyor geç diyor.
I am ready to fight.
Türkçe çevirdim.
Abi adam ayaktan kalktı.
Neyse.
Adam reloading çekiyor. Aa bu şey bölümü mü yoksa? Ha tamam, uğraşacağız.
Hayır o değil o değil o değil.
Oo.
O mu? Abi lanet olsun ha.
Arabaya sık pampa, arabaya sık.
<laughs> Niye salak mısın? Eray heyecan yapma.
Ya oğlum.
İlk önce şuraya gireceğiz. Kapı kapanacak.
Arabanın benzini yok, biz arabanın benzinine sıkıp patlatmaya çalışalım. Cam abi cam kırılmıyor, ha siktir.
Evet. Gençler, beyler, beyler, beyler. Beyler bir şey söyleyeceğim. Hani beyler bir şey söyleyeceğim.
Aramızda kadın da var.
Asansör kapandı. Üç erkeğiz. Hadi bakalım.
Onun cam var lan. <laughs> Cam var cam.
Neyse. Abi şimdi birimiz yukarı çıkacak, aşağı atacak bidonları, birimiz aşağı duracak. Kim yukarı çıkıyor?
Herkes. Yukarı ç- Herkes yukarı çıkıp bidonları aşağı atacak, sonra e, öküz gibi gelip bidonları tek tek dolduracak abi.
Ben yukarı çıkayım, sen aşağıda dur, bidonları şey et. Mantıklı. Sevdim bu fikri. Güzel, iyiymiş.
Sus kız.
Peki o zaman.
Ben başlıyorum.
Ben yukarı yardırıyorum.
Hadi. Ben doldurmaya başlıyorum abi, dolmuyor. Ha, lag olmuş.
Ben dedim hack var diye dinlemediniz.
Oh yes.
Ana satayım Hunter. Abi biri sıksın şuna. Sıksın biri.
Abi bunlar niye atılmıyor aşağı?
Abi öldüm ya.
Abi bir sorun var, bunlar aşağı atılmıyor.
Abi adamı siktiler. Abi
Eğer arkadaşım küfür etmez. Ya bir ölün siz de ya, lanet olsun size.
Koç kanka sağ ol. Sen Erhan'dan daha iyi bir kankamsın. Seninle Minecraft videosu çekeceğim.
Tamam. Ben <laughs> yu oha o kadar iyi. Minecraft videosunu bir tek benden çekebilir. Ya ölüyorum abi. Bu arada aşağı atılmıyor.
Nasıl aşağı atılmıyor? Eziksin.
Bilmiyorum ama aşağı atıyorum önüme düşüyor.
Eziksindir. Abi şeyde bırakmışsın, merdivende bırakmışsın yakıtı. Ondan sonra
Hayır aş- aşağı gitmiyor, yere düşüyor, anladın mı?
ya abi şöyle atacaksın. Zıplayarak.
Ben atıyorum gitmiyor.
Abi sen beceriksizsin işte. At onları. Ben de şuradakileri atayım.
Ya o kadar da noob değilim ki.
O kadar noobsun.
Abi
Na bu kadar noobsun. <laughs>
ne kadar tam bir göster.
Göstereceğim ben sana, bekle. Ay, Rochella'nın üstüne boomer kustu. Al bunu.
Alamadım.
Al lan.
Al. Abi niye bu kadar kasıyor bu oyun? Lanet olsun ya.
Abi beni aldı götürüyor. Heh, tamam.
Adam Ere'yi aldı götürüyor.
Adam beni aldı götürüyor. <laughs> Ya öf Erhan, şöyle atacaksın abi.
Nasıl zıplayıp mı?
Yere yere bakarak atıyorsun sen.
Hayır abi normalde yukarı bakıyorum, beni yere bak ya yere bakmış gibi gösteriyor o zaman bildiğin. Of.
Abi siz atın hadi hadi ben dolduruyorum, at.
Abi diğerleri nerede? Dur. Yanlış yerden gittim. Oha. O tank mıydı Hunter mıydı?
Abi siz ne aşağı atladınız?
Abi tank geldi abi.
Ya siz halledersiniz.
Lanet olsun sana tank, dur. Lanet olsun size federaller. Oha. Abi ölmedi. Yuh. Bana vurdu, oha öldüm. Resmen öldüm.
Abi getirin şeyleri. Yakıtları.
Abi ölüyken getiremiyorum.
Vallahi öyle bir özelliğin mi var senin?
Evet. Yeni çıktı.
Abi oyun kastı. Hı, tamam. Ana satayım.
Kendimi iyileştireceğim.
Abi Jockey aldı götürüyor beni. Jockey aldı götürüyor. Abi.
Koç var yanında.
Abi biz gel <laughs> varım ya. Söz onunla Minecraft videosu çekeceğiz. Abi koç benim olsun, Rochella senin olsun işte. Ha Rochella düşmüş.
Oh yeah. Tamam bana uyar. <laughs> Bana uyar.
Ha, Rochella düşmüş lan.
Oh.
Koç kaldırdı onu. Abi geliyor zombi sürüsü ya. Hadi daha beş tane doldurabildik abi, atsana şunları.
Ya abi geçemiyorum diyorum. Çok kastı oyun. Kol bozuk kol.
Kapat bilgisayarı. Kapat bilgisayarı ha. Tank Charger gelmiş.
Oha Jockey. Hayır. Gelme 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 abi gelme. Abi çok seviyorum abi. Tamam.
Arayacak izliyoruz.
<laughs> Onu diyecektim.
Ben bir tane kaptım. Ha siktir.
Hala atmayı beceremiyorum.
Abilerim ablalarım. <laughs> İkisinin de kellesini kopardı. Abi gene sürü geliyor.
Abi yere düştüm.
Abi sürü geliyor. Ha Rochella bana gelmiş. Sağ Kovaç senin.
Oha geber. Hayır öl. Hayır öldüm. Eray öldüm. Eray. Eray. Buralar sana emanet.
<laughs> İyi bok yedin.
Jockey. Geber.
Kapı arkası vur, vur, vurmaya çalıştım jokey.
Abi öldüm. Abi öl. Abi çok ezik oynuyorum ben ya. Ağlayacağım. Eskiden ben seni kaldırıyordum. Şimdi sen beni kaldırıyorsun, farkında mısın? Her şey karşılıklıymış.
Ben seni kal Ben seni kaldırmıyorum.
Aa koç kaldırmış.
<gasps> Abi yakıt deposuna vurdum. Yandı. <laughs> Yandı ve tekil oldu. <laughs>
Eray Allah senin cozurtunu vermeye.
Tamam tamam tamam. Abi yere o kadar bedon bidon attım, dört tane var. Doldursanız oğlum dokuz olsun şu. Adam intihar etti lan. Oha, <laughs> intihar ettiğini düşündük, adam merdiven çıkıyor. Kat çıktı adam. Doldur.
Eray tamam.
Bu da bizden olsun.
Selam öldüm.
Abi şöyle bağırma abi, adam aldı götürüyor beni. Adam aldı götürüyor. Abi kimsenin de tahtı yok. Abi ölüyorum. <laughs> Abi yere düştü.
Abi teyzeler üstünden geçiyor. Teyzelerim amcalarım.
Amcalarım teyzelerim o. Yeter lan. Git şurada oyna. Ha siktir git.
Az ötede oyna. Abi ilaç içmem gerekiyor.
Abi. Kim ölecek? Kim öldü? Kovaç öldü. Çekilin.
Mermim bitti.
Dur Kovaç'ı canlandırıyorum abime. Canlandırdım. Kovaç hayatta. Hı. Aa, siktir git.
Abi can paketi falan var mı hiç? Öldüm.
Yok. Yok. Kalmadı. Bir tane yukarıda var. O da şimdi alınmaz.
Şuradakini getireyim, dolduralım ya. Öf.
Ben şu an ilaçlarla yaşıyorum biliyor musun?
Benim ilacım bile yok.
Abi can kup paketi varmış burada.
Var mı? O şey koçun da lan o. <laughs> Ölmüştü ya.
Geçsin artık. Öldü. Ben, bana ne? Benim için sorun yok. Mermimi de doldurayım.
Öldü, ben onu canlandırdım bile, kırk canlı doğuyor hayvan oğlu hayvan. Gene canını gitmiş. Aa burada bir dört.
Abi ölüyor adam. Abi adamı aldı götürdü.
Abi kurtarın. Ben burada üç tane daha buldum.
Oha oha oha. Hunter.
Abi Hunter üstüme atladı. Abi ölüyorum. Ya yardım edin.
Eray sana buradan keskin atış yapacağım. Dur bir dakika.
Öldüm.
Olmuyor.
Abi öldüm ya. Ah.
Abi çok yeteneksiziz şu an.
Of Prois öldüm.
Eray buraları kes. <laughs> Eray. Ya abi.
Yok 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 olmaz. Erhan yürüyüşünü <laughs>
Oha.
Oha abi, o beni öldüren değil mi?
Abi. Abi adam smaç bastı.
<laughs> Gel seni de sikeceğim diye. Geçme lan gerizekalı.
Abi kapat videoyu, kapat. <laughs> Kapat.
İyi bok yedim, bekle bekle. Dur dur, alabiliriz bu eli. Rahat ol, aldık. Aldık tamam, öldün, çık. Çık Erhan öldü. <laughs> Gerizekalı Roçel'i vurdu. <laughs> Salak.
Kendimi vuracağım. Atlayacağım.
Yaz.
Atlayacağım yere atlayacağım.
<laughs> Salak.
Dur. <laughs> Öl öl öl.
Ya üf, atla atla öl Allah'ını seversen, atla öl.
Öl öl öl.
Oha öldü, çok yaptı. İyice siktiler seni. <laughs>
Mouse mu kırıldı?
Ay bir daha buradan mı başladık ya?